Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda size arıtma cihazında ön yıkaması yapılmadan direkt arıtmaya başlatıldığı zaman nasıl bir su verebileceğini size göstermiştik. Bir de onu nasıl bir normal şekilde döndürebileceğimiz hakkında bir video yapacağımızı söylemiştik. O bilgiyi şu an size paylaşmak istiyorum. Önceki yaptık yıkamamız ile şu anki yapacak yıkamamızın az bir şey farkı olacak. Size şu an onu göstereceğiz inşallah. Şimdi başlayalım. İlk ile cihaz etiketinde olduğu su girişi bağlantını bağlıyoruz. Önce biliyorsunuz gösterdiği size şey direkt bağlandığı için şebekeli bu üç filtreden şebeke suyu tazikli geçse de membran kısmına geldiği zaman orada yavaşlıyor su. Onun için karbon düzgün bir şekilde yıkanmamış oluyor. Onun için tekrardan şu ön 3 filtreyi yıkamak zorundayız. Membran girişinden hortumu çıkartıyorum. Suyu veriyorum. Eski videoda gösterdiğimiz gibi şöyle yavaşça sarstıracağız. Yıkamaya başladıktan sonra bir 2-3 dakika sonra yine suyu kapatıyoruz. Yine tekrardan gördüğünüz gibi membran kabının girişindeki hortumu bağlıyoruz. Ondan sonra tank vanasını her zaman kapalı. Ondan sonra ikinci aşamamız post karbonu yıkayacağız. Tatlandırıcıyı yani. Tatlandırıcının girişindeki hortumu çıkartıyorum. Su girişine bağladık hortumumuzu post karbon girişine bağlıyorum. Ondan sonra tekrardan suyu açıyorum. Onu da aynı şekilde ufaktan sarstıracağız. Bu da bir dakika, 1,5 dakika sürdükten sonra suyu kapatıyoruz. Ondan sonra aynı şekilde çıkarttık hortumumuzu geri yerine takıyoruz. Ondan sonra şeyi anlatayım. Şu an membran kabına geçeceğiz. Membranı yıkamaya geçeceğiz. Önceki videoda gösterdiğimizde yıkamadan bağladığımız için ön filtrenin karbonu membran kabının içine gitmiş olabilir. Onun için membran kabını açarak içinden membranı şöyle suyla bir ufaktan yıkamamız gerekiyor.
Hortumu çıkartıyorum. Şöyle açacağız. Dikkatle şey yapacaksınız. Membrana hiç elinizle dokunmayacak bir şekilde kenara bir poşetin üstüne bırakın. Ondan sonra tekrardan membran kabının içi şu anda biraz şey olabilir, kamera kalitemiz düşük olabilir. İçinde size belki de gözükmez. Bunu da bir ayrıyetten yıkayacağız. Ondan sonra tekrardan membranımızı geri takıyoruz. Şöyle su kaçağı yaşamamak için membran kabının kapağını güzelce sıkmamız gerekiyor. Yerine takalım. Sonra çıkarttık hortumumuzu, yanlışmamak için hemen geri yerine takıyoruz. Şimdi önceki videoda gösterdik. Membran kabını da yıkamamıştık. Şimdi membran arıtmaya başladığı zaman onun içinden az buçuk böyle bir yağ çıkacak. Bir de şey var, beyaz tozlar, ufak bir beyaz parça tozlar çıkıyor. Onlar yıkama yapılmadığı için depoya gidebiliyor. Çünkü depoda dikkat etmişseniz açıktı. Şimdi onu depoyu yıkayacağız. Şuradan deponun vananın çıkışından hortumu çıkartıyoruz. Şöyle çeviriyorum. Depoyu çıkartacağız. Şöyle şey yaparak şebeke suyunu bağlıyoruz. Direkt açıyorum. Aynı tarzda doldurup boşalt yapmamız gerekiyor. Çünkü onun içine giden tozlar yaki yağ arıtma şey doldurması ile hızlı bir şekilde çıkmaz. Onu bir hızlı bir şekilde çıkartıp temizlememiz için şebeke suyuna bağlıyoruz. Bunu bir 3-4 kere doldur boşalt yapmamız gerekiyor. Zaten şebeke suyuna bağladığınızdan sonra neredeyse 1 dakika, 1,5 dakikaya depomuz doluyor.
Bunu da kapatarak şöyle tekrardan açıp boşaltmamız gerekiyor. Şimdi depoyu yıkamayı tamamladık. Ufak bir temizleyelim. Kasanın içinde paslamaması için geriden bağlayacağız. Şöyle tankı yerine koyduklarımızdan sonra şöyle tekrardan tankı posta bağlıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi yine gelelim membrana. Membranı temizlemek için tekrardan şuradan post karbonun girişindeki hortumunu çıkartıyoruz. Şöyle yine tekrar şebeke suyunu cihaza bağlıyoruz. Cihaz girişine. Ondan sonra başlayalım membranı yıkamaya. Bu işlem de aynı şekilde önceki videomuzda söylediğimiz gibi 20-25 dakika kadar sürebilir. Tabii ki arada böyle şeffaf bardakla böyle suyun kontrolünün temizlenmesinin kontrolüne bakarsınız. Şöyle bir şekilde. Şöyle baktığınızda daha yıkama yeni başladığı için böyle beyaz toz parçacıkları var suyun düzümünde. Cihazın hazır olmadığını anlatıyor. Şimdi yaklaşık bir 30-35 dakika zaman geçti. Bir kontrol edelim bakalım. Arada bir bakmıştım, bir az ufak şey vardı. Daha parçacıklar vardı suyun üzerinde. Onun için akıtmaya devam ettim. Şimdi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi 35 dakikada şöyle tertemiz. Şimdi kapatacağım.
Şimdi suyu kapatacağım. Tekrardan post karbon girişine bağlayacağım. Tank vanasını açacağım. Az bir şey su varmış şeyde, depomuzda da. Vanayı kapatıyorum. Arıtmaya başlatıyorum şimdi. Şimdi depoyu doldur boşalt yapacağız. 2 kere, 3 kere, nasıl gerekirse. Çünkü sonuçta bir düzgün bir hale getirmemiz gerekiyor. Evet, su depomuzu arıtma suyu ile de doldur boşalt yaptık. Şimdi de bakalım nasıl temizlenmiş suyumuz. Şöyle bir bardakla bir bakalım. İlk temizliğine bakalım şöyle. Nasıl şekilde olmuş. Gayet temiz. TDS'e bakarsak güzel. Evet. Suyumuz hazır. Şimdi suyumuzu içmeye kullanabiliriz. İçme için kullanabiliriz suyumuzu. Evet. Tadı da gayet iyi. Evet arkadaşlar, bu videomuz konusunda başka bir soracak sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Size iyi, sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.